İyi günler kardeşlerim. Sizler için araştırdık. Bakın neler bulduk. Bugünkü konumuz tırnak mantarlarını gidermek için karbonat kullanımı. Evet, bugün konumuz ayak mantarları için neler yapabiliriz, onları inceleyeceğiz. Öncelikle sizlere başımdan geçen olayı anlatacağım. Sonra konuya daha derinlemesine girmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, ben 25 yıllık ESHOT'ta şoför olarak çalıştım. Sabah ayakkabımı giydiğim zaman bir de mesai yaptığımı düşünürsen bazen 16 saat bile çalıştığımız, arkadaşlarımızın yerine de çalıştığımızı düşünürsek bazen 16 saat, 8 saatin ilavesi 3 saat çalışırdık, 11 saat genelde çalışırdık. Yani ayağımızdaki ayakkabı tam 11 saat ayağımızda kalırdı. Bu ne demek? Ayağımızın havasız kalması, ayağımızın terlemesi, ayağımızın kokması, ayağımızın mantarlara daha hızlı bulaşması demek. Şimdi başımdan geçen olay şu. Bir gün ayak kokusundan müzdariptim. Öyle ayakkabı ayağım kokuyor ki artık bir misafirliğe gidemiyorum. Gelen misafirleri de inanın çoraplarımı her gün değiştirmeme rağmen, ayağımı her gün işten geldiğimde yıkamama rağmen yine kokuyor, kokuyor, kokuyor. İnanın ayağımı yıkardım. Yeni ayakkabı aldığım zaman öylesi giyerdim. Tek yani ayağıma daki mantar o ayakkabıya geçmesin diye. Evet, sonunda buldum arkadaşlar. Bulmam ne demek biliyor musunuz? Aslında bir dostumun, bir arkadaşımın vesilesi. Şimdi dedi ki kardeşim ya ayak kokusuna birebir aynı günde ayak kokusunu gideriyorsun. Ne demek, nasıl olur bu dedim ya. Ben yapacağın iş şu. Bakın sizlere şunu söylüyorum. Hemen anında ayağınız şiddetli bir şekilde kokuyor mu? Hemen ne yapın biliyor musunuz? Hemen ayağınız çoraba giymeden önce çorabın içine şöyle karbonatı, bildiğimiz hani içtiğimiz karbonat yok mu? Evet. O karbonatı ve bakın arkadaşlar o bildiğimiz karbonatı atın. Böyle silkeleyin yani, tamam mı? Evet, çorabın içi yani ayağınızın her noktasına değecek şekilde şöyle çorabı da bir yani pat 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 yapın ki her tarafına bulaşsın. Bu çorabı yaptık mı? Yaptık. Şimdi sıra nereye geldi biliyor musunuz? Hemen ayakkabınızı alıyorsunuz. Aynı şekilde ayakkabınızın içine de böyle elinizde hani tuz eker gibi pıt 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 daha çok parmak uçlarına doğru böyle pıt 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 ekiyorsunuz. Ondan sonra ayakkabınızı işe giderken giyiyorsunuz çorapla beraber ve akşam döndüğünüz zaman, bakın bu çok önemli. Akşam döndüğünüz zaman ayağınızı istediğiniz kişi koksun. Zerre kadar o leş gibi hani insanı bayıltacak şekilde olan o koku yok oluyor arkadaş.
Nereye gitti o kokular? Nereye gitti o pis koku? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayağınızın kokusunu gidermek için yıldırım gibi bir çare var. Ben bunu denedim ve ondan sonra çok rahat ettim. Biraz ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ayakkabı zaten bizim ayağımızı çok böyle terleyen kişilerin ayakkabıları fazla dayanmaz. Hemen çürür. Yani biraz karbonat ektiğin zaman ayakkabının eskimesi de biraz hani biraz daha hızlanıyor diyebilirim yani. Ama o kadar da önemli bir şey değil bence. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim asıl konumuzun daha detaylı bir şekilde birilerinin tavsiyelerine bakacağız şimdi. Araştırdık dedik ya biz. Şimdi ben kendi önce tecrübemi söyledim. Şimdi gelelim başkalarının tecrübeleri. Yine bakın, tırnak mantarını gidermek için karbonat kullanmak demiş. Evet, içerindeki aktif bileşenler sayesinde sirke tırnaklarınızı etkileyen mantarı hem içeriden hem de dışarıdan temizlemek için mükemmel bir malzememiş. Şimdi burada sirke de karıştırılıyor. Şimdi tıbben onikomikoz olarak bilinen tırnak mantarı ellerde ve ayaklarda kolayca çoğalan dermotif bezleri mantarları neden olduğu için enfeksiyondur. Uzuvlarınız sürekli olarak sıcak ve nemli koşullara maruz kaldığından bu mikroorganizmalar üreme için uygun bir yaşam alanına sahip ve kolaylıkla bulundukları bölgeye ele geçirirler. Sonuç olarak tırnaklarınızın kötü görünmeye başlar ve kızarıklık, kaşınma ve cildin soyulması gibi belirtiler ortaya çıkar. Neyse ki agresif kimyasal ürünlere başvurmadan bu enfeksiyonu kontrol altına almak için kullanabileceğiniz mantar önleyici maddeler bulunmaktadır. Bunlar arasında keskin, herkesin çok iyi bildiği, evde sıkça kullanılan ve tıbbi uygulamaları dünyaca ünlü doğal bir ürünü yani karbonatı kullanacaksınız. Bugün neden tırnak mantarı için bu kadar etkili olduğunu ve sonuçların hızlı bir şekilde görülebilmesi için doğru şekilde nasıl kullanılacağını anlatmak istiyoruz demiş. Gelelim buraya. Tırnak mantarını tedavi etmek için karbonatı nasıl kullanalım? Tırnak mantarı için bu karbonat çözümü paylaşmadan önce sonuçları hemen göremeyeceğinizi açıkça belirtmeliyiz demiş. Burada şunu söylemek istiyor. Yani yapılan işlemden sonra hemen anında tırnağın içindeki mantardan bahsediliyor. Kokudan bahsedilmiyor. Belki de ilk baştan koku anında gideriliyor.
Mantar biraz daha geç şekilde. Evet, şimdi gelelim bu mantarın yok olması için neler yapalım. Bu ürün ilk uygulama ne demiş bu? Bu nedenle karbonat kullanımında tutarlı olmalısınız ve sorununuzdan tamamen kurtulmak için verilen önerileri mutlaka takip etmelisiniz diyor. Buna ek olarak karbonatın özelliklerini sağlığa çok yararlı olan bir diğer antifungal bileşenle elma sirkesi ile arttırmamızı öneriyoruz demiş. Her iki ürün de bu mutfaklarda bulunur ya da çok düşük fiyatlara satın alınabilir demiş. Bakın arkadaşlar, şimdi 6 bardak su 1,5 litre yaparmış. 1/2 bardak elma sirkesi yani 125 gram yaparmış. 3 yemek kaşığı karbonat 30 gram yaparmış. Talimatlar demiş, suyu ayaklarınızın dayanabileceği bir sıcaklığa gelene kadar ısıtın. Elma sirkesini ekleyin ve bu karışımı büyük bir kaba dökün. Ayağınızı karışıma batırın ve 15-20 dakika ıslatın. Bu süreden sonra tırnaklarınızı tamamen kurutun ve karbonat ile hazırladığımız macunla ovun. 10 dakika boyunca bekletin ve durulayın. Tırnağın yüzeyini ve onu çevreleyen deriyi temizlemek için dairesel olarak masaj yapın. Tırnaklarınızın görünümü gelişene kadar bu tedaviyi her akşam uygulayın. Antifungal etkilerini arttırmak için karbonata biraz limon suyu ya da hidrojen peroksit ilave ederek ilave edebilirsiniz. Neden tırnak mantarı tedavi etmek için karbonat kullanıyoruz demiş. Bakalım ona da bakalım. Karbonat yıllardır evde yemek pişirmek ve temizlik için kullanılan beyaz bir tozdur. Antiseptik, antifungal ve alkalin özellikleriyle iyi bilinmektedir ve bunlar sayesinde çeşitli enfeksiyonlar tedavi etmek için kullanılır. Ayrıca doğal bir keseleyicidir ve alerjiye yönelik tedavi kullanılabilir. Bunlar için karbonat topikal olarak uygulanır. Aynı zamanda cilt enfeksiyonlarına karşı savaşır ve tırnağın hem yüzeyine hem de alt kısımdaki mantarları azaltan aktif bileşenler içerir. Karbonat doğal bir deodorant olduğunu, vücut kokusunu ve aşırı ayak terlemesini normalleştirmek için kullanılabileceğini de hatırlatmak isteriz. Başta söylemiştim biliyorsunuz. Tırnak mantarlarıyla mücadele etmek için başka neler yapabilirim?
Tedavi enfeksiyonla savaşmak için çok etkili olsa da istenen etkileri elde etmek için birkaç önerimizi de göz önünde bulundurmanızı rica ederiz demişiz. Birincisi, bu tedavi sırasında mantar gelişimini teşvik edecek nem ve sıcak koşullardan kaçınılmamız lazım. Bu ter ve bakterilerin oluşumlarını önlemek için açık ve iyi havalandırılmış ayakkabılar giymemiz anlamına gelir. Nem daha fazla mantar gelişimini teşvik ettiği için her yıkamadan sonra ayaklarımızı ve ellerimizi iyice kurutmamız önerilir. Tırnaklarınız için kullandığınız aletleri yıkamanız ve dezenfekte etmeniz mantar enfeksiyonlarından etkilenmeyen tırnaklara bulaşmasını önlemektir. Bu durumda sizi etkilemeye devam edecek mi? Burada tedaviyi ve tavsiyeleri takip ettiyseniz ve mantar yine de yayılmaya devam ediyorsa başka alternatifler keşfetmek için doktorunuza da başvurmanızı rica ediyoruz. Çünkü belirli bir yere kadar bizler sizleri uyarıyoruz. Baktık ki olmuyor, demek ki mutlaka bir doktora başvurmanız gerekmektedir. Tırnak mantarlarını tedavi etmek için en önemlisi onunla zamanında ilgilenmektir. Böylece çözülmesi daha zor olan ciddi bir sorunla haline gelmeden işi sonuçlandırmaktır. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Bizim bugünkü tedavi ayak mantarlarının sizlere nasıl ayak mantarından kurtulmanızı, ayak kokularından nasıl kurtulmanızı anlattık. Size çok faydalı olacağını tahmin ediyoruz bu bilginin ve yaptığınızda da kesin sonuç alacağınızı daha %90 ihtimal veriyoruz. Bu yüzden bu tür hastalığı, rahatsızlığı olan kişiler mutlaka bunları tatbik etsinler arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın, paylaşın ki birileri daha görsün.